Şeritten gidiyor adam. Yol bu karşıda.
Görüntüler Aksaray-Konya Karayolu'nda kaydedildi. Konya'dan Aksaray istikametine seyreden kırk iki F I Z kırk dört plakalı kamyonet bir süre ters şeritten seyretti. Yine Aksaray istikametine kendi şeridinden seyreden sürücü ve yanındaki arkadaşı gördükleri manzara karşısında şaşkınlığını gizleyemedi.
Bekle yavaş.
Aracın hızını tespit etmek için gaza basan sürücü yaklaşık yüz yirmi kilometre hızla araca yaklaşabilirken o anları araçtaki yolcu kayda aldı. Trafik güvenliğini tehlikeye atarak seyreden araç, karşısından gelen araç ve otobüsü görmesine rağmen hızla devam ederken bir süre sonra gözden kayboldu.
Bekle yavaş.